Herkese merhaba. Bahçe videomuz çok beğenilmişti. Biz yine bahçeye indik. Şöyle birlikte bir şeyler toplayalım değil mi? Önce şöyle bir günün güzelliğini görün. Hava mis. Tabii biraz sıcak ama bahçemiz serin. Yemyeşil her yer.
Evet, bahçemize hoş geldiniz arkadaşlar. Size e, fasulyemi göstereceğim. Çok tatlılar, çok şeker fasulyesi.
Dur yakına geleyim. Neredeler?
Bak şurada bunlar büyümek üzere.
Hmm, maşallah.
Geçen topladım. Şurada bak. Şöyle, bak şöyle.
Hı.
Alt tarafı
Ay ne güzel büyümüş anne bunlar.
çok tatlılar.
Emeğinize sağlık ya. Mısır mı bu?
Mısır yakında taze mısır da yiyeceğiz.
Şunlar. Oh, en sevdiğim. Şöyle güzel közde de kızartır mıyız?
Tabii ki.
<laughs>
Ne istiyorsanız.
Anne ben seni burada kaybederim. <laughs> Çok büyümüş fasulyelerin boyu.
Şöyle.
Ben bir yetmişim mesela. Şöyle benim iki katım. Yukarı kadar çıkıyor.
Gülşah koyayım kızım. Heh.
Sepetimize koyalım fasulyeleri.
Şöyle dolaşalım.
Bahçe videomuz çok beğenildi anne. O yüzden ben bir daha çekiyorum yani.
Ay dur şöyle.
Bizi çok sevmişler. Biz de onları çok seviyoruz değil mi?
Evet.
Şimdiden söyleyelim, kanalımıza abone değilseniz abone olun lütfen.
Ay.
Desteklerinizi bekliyoruz. Anneciğim kaybettim seni.
Kaybetme, peşimde gel.
<laughs> Neredesin? Ben gelemiyorum oraya.
Peşimde gel kızım.
Korkuyorum.
Gel peşime.
Geliyorum. Bir dakika. Ah.
Hop.
Aha neredeyiz?
Yetişemiyorum. Boyum yetişmiyor.
<laughs> Çok uzun. Buldum seni. <laughs> Anne.
Heh. Şöyle koyalım.
Sepetimize mahsullerimizi toplayıp koyuyoruz.
Şöyle burası fasulye bahçe.
<laughs> Mısır da var.
Yakında mısırları alacağım aralarında.
Aa anne bunlar mısır çıkarıyor işte bak. Tüylenmiş. Şöyle sakallı sakallı. Bunun böyle e, tüylerini kaynatıp suyunu içerseniz vücudunuzdaki ödemi atar bu arada. Biliyor musunuz? Kesin biliyorsunuzdur da ben yine de söylemiş <laughs> olayım. Bu ağaç anne elma mı?
Şey, elma ağacı, ekşi elma.
Ekşi elma. Oo çok severim. Şeker hastalığına birebir.
Yine fasulyeler almayayım.
İncirler oldu bu arada. İncirlerimizi sabah yedik. Çok güzeldi. Eve çıkınca size de gösterebiliriz.
Lütfen şöyle gelsene kızım. Lütfen.
Geliyorum. <laughs> Çok eğlenceli.
Anne gelemiyorum. Burada. Ha, şunu şöyle yapayım. Ya! <laughs> Çok zor.
Gelsene gel. Gelsene Büşra.
Ben asla alışık değilim.
Büşra gelsene şuraya.
O ne?
Fasulye.
Hmm. Sizi bulana kadar çok yol kat ettik. <laughs>
Ah canım benim.
Ay maşallah subhanallah. Çok güzeller anneciğim. Emeğine sağlık. Hepsi emek emek. Her gün iniyor.
Şöyle inc incire çıkmışlar. Artık e, he he dolanmışlar.
İncir ağacına mı dolanmış?
Çubuk
Wow, bakın ağaca dolanmış.
şey çubuktan oraya geçmişler.
Demek ki çubuklar yetersiz kalmış anne.
Evet.
Daha uzun çubuk kullanmalıydınız. Bakın incirler de olmaya başladı. Mis mis. Yeşillikler içinde kaybolmak o kadar huzur verici ki. Tabii ben genelde huzur bulmaya geliyorum. Çalışmaya gelmiyorum. <laughs> O işleri annem sağ olsun hallediyor. Hem zevk alıyor hem de mutlu oluyor.
Heh, Büşra.
Evet. Woo. Evimiz gözüküyor şuradan bakınca. <laughs> Biz çok aşağıdayız.
Büşra biberlerime bak Büşra. Yavaş yavaş vermeye çalışmışlar. Biraz biraz ağaçlarımız çok olduğu için biberler biraz gölge yaptı.
O yüzden hemen olmadılar değil mi?
Şurası uzun bağımız.
Üzüm. Biz üzüm yapraklarımızı buradan topladık. Sarmalar yaptık size. Sarma videomuzu da izlediniz değil mi? Şöyle bahçemiz. Burada full biber ekili. Şu tarafta domates. Domatesler de daha kızarmamış.
Domatesler vermeye başladı. Daha kızarmadı.
Geliyorum. Şurada gördüm hatta.
Yakında
Ay maşallah. Şöyle. Allah'ım bereket versin. Ay çok güzel.
şöyle pem, pembe domates ektim. İnşallah hastalık vurmaz. Sizlerle beraber yeriz.
İnşallah güzel tariflerde kullanmak için.
Ve size
Şimdi kabağımız varmış bir de. Kabağımıza doğru gideceğiz. Gelebilirsem anne. <laughs> Annem hemen hızlı hızlı gidiyor.
küçük küçük bir bahçemiz var.
Evet, burası kabak.
Her şeyimizi bulunduruyoruz. Kendimize yetecek kadar.
Canı ne isterse yapıyor. Nanelerimiz var burada da.
Ve kendim ektiklerimden pişirmek istedim sizlere taze fasulyeyi. Umarım beğenirsiniz.
Evet anne, burada ne var?
Burada salkım domatesim var. Yukarı doğru yukarı doğru büyüyor.
Ha, salkım da diktin. Hmm, bu da fasulyeler gibi uzamış yukarı doğru.
Bu Evet uzuyor.
Aa bak kırmızı olmuş.
Evet azıcık daha kızarsın.
Ay maşallah.
Şurada da var bir tane.
Burada bir sürü vermişler anneciğim.
Oh oh.
Biraz azıcık daha kızarsın, daha lezzetli olur.
Maşallah maşallah.
Burada da küçük böyle domatesler kendi kendine çıkıyor. Ee, çok lezzetli oluyor. Salatalarda süper, kahvaltılarda. Biz ekmiyoruz, kendi çıkıyor yani.
Allah Allah, doğal.
Şu an, şu anda da vermeye başlamış.
Aa ne güzel.
Ve pazı şeyimiz var. Şöyle toplayacağım. Sizlere pazı sarmasını yapacağım.
Aa, pazıdan sarma oluyor mu?
Evet.
Bilmiyordum mesela arkadaşlar. <laughs>
Ve çok güzel oluyor. İp incecik. Lahana gibi kalın olmuyor. Ee, çok yani ben çok lezzet şey yaptım ve sizlere de göstermek istiyorum.
Sanırım lezzetli oluyordur çünkü ben pazı haşlamasını çok seviyorum. O bir sürü var anne burada. Hepsini toplayacağız mı?
Hepsini toplamaya gerek yok. Yani bir tencerelik toplasak yeter.
Oh ne güzel. Şöyle güzel manzaramızı tekrar göstereyim. Çok güzel buralar. Yolunuz düşerse efendim bekleriz. Şöyle mısırlar var bu tarafta da.
Evet.
Güzel bahçemiz. Bir maşallahınızı alırız yani. Oh anneciğim, toplamışsın her şeyi.
Ay topladım çok şey. Yoruldum.
Yoruldun mu? <laughs> Sıcak. O zaman kapatalım artık.
Evet. Hadi hepinizi e, şey yapıyoruz.
Kucaklıyoruz.
Kucaklıyoruz.
Kocaman sevgiler.
Kocaman sevgiler.
Bahçemizden şimdilik bu kadar. Başka zamanlarda da tekrar ineriz değil mi anne?
Evet.
O zaman kendinize iyi bakın.
İnşallah.
Abone değilseniz abone olun. Saime ve kızı mutfakta. Görüşmek üzere.